Öncelikle yaşananlardan dolayı ben çok üzgünüm. Yaşandığı sırada bu olayı görmedim. Bundan dolayı da şanslıyım aslına bakarsanız. Görmemiş olmam iyi bir şey. Yaşandığı sırada fark etmemiş olmam. Çok fazla bir şey söyleyemiyorum, bir şey bilmiyorum. Kötü hissettim videoyu gördüğümde ama çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
And alhamdulillah for my goals today. I'm very happy to score my first hat-trick in this great club. And inshallah we continue, we build up for next upcoming game, inshallah.
İlk olarak şükürler olsun ki 3 puan aldık ve bu goller için de şükürler olsun. Bu büyük kulüpte ilk hat-trick'imi yaptığım için gerçekten çok mutluyum. Umarım bu şekilde gelecek maça hazırlanmaya devam edebiliriz.
Yeah, I take the ball because I say it's first hat-trick for my life, and I am happy I score these goals in the great club like Trabzon, and inshallah I continue to help the team every time, inshallah.
Evet, çıkarken topu aldım. Söylemiş olduğum gibi hayatımdaki ilk hat-trick'im ve bu büyük kulüpteki ilk hat-trick'im. Umarım desteklemeye, yardımcı olmaya da, katkı sağlamaya da devam ederim.
I am player from Trabzon, and I have my contract here. I'm professional player. I am focused every game only for Trabzon, and you can see last game and today, and I always focus for my team. I don't care what is happening in the future. I'm happy in this great club, and inshallah I continue, and I don't know the future. Allah have a plan, and inshallah we will see in the future. But from now I'm focused on the club until end of the season, and after we will see, inshallah.
Şu anda bildiğiniz üzere ben Trabzonspor oyuncusuyum ve profesyonel bir oyuncuyum. Burada devam ediyorum. Burada kontratım var. Sadece Trabzonspor için sahaya çıkıyorum. Ona odaklanıyorum. Bütün odağımı ona veriyorum. Gelecekle ilgili herhangi bir şey bilmiyorum. Burada da mutluyum. Geçen maçta ve bu maçta da görmüş olduğunuz üzere elimdekinin en iyisini sahaya vermeye çalışıyorum. Allah'ın elbette hepimiz için bir planı vardır. Ama şu anda buradayım sezon sonuna kadar, sonrasını gelecekle ilgili herhangi bir bilgim yok.
I'm really very sad of this because.